Arkadaşlar bu videoda çok fazla bağırmayacağım çünkü şu an saat gecenin üçü abi, komşular uyuyor olabilir. Ben manyaklık yaptım, bu saatte Brawl Stars'a girdim. Sakın siz böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca dükkana girmek istiyorum abi. Bakalım gece üçte Brawl Stars'a dükkana girince bir şeyler değişiyor mu? Vallahi çok da değişik bir şey yok gibi ama arkadaşlar. Bakın abi, burada her şey normal gözüküyor. Şöyle biraz daha kaydıralım bakalım burada ne var? Lan! Oğlum ne oluyor, ekrana bir şeyler oluyor. Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Oha! Arkadaşlar bir şeyler oluyor ekrana. Ben bir şey yapmadım abi. Ellerim burada bak, ellerim burada. Şu an ben bir şey yapmıyorum. Abi! Az önce ne oldu arkadaşlar? Düzeldi şu an. Şöyle biraz kaydıralım bakalım. Burada dört tane mega kutu var. Birazdan bu kutuları açacağız. Oğlum az önce ne oldu lan öyle? Şöyle karakterlere bakalım arkadaşlar. Karakterlerde bir değişiklik var mı? Şöyle giriyoruz. Karakterlerim normal gözüküyor. Şöyle Penny'e bakalım. Bir dakika, bu Penny değil. Bu kostümlü Penny değil abi. Normal Penny bir şey yapıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oha, Penny'e bakın. Penny ne yapıyorsun lan? İki tane Penny oldu. Abi Penny'ler dans ediyor. Oğlum Penny'ler Türk olmuş lan. Halay çekiyor. Arkadaşlar gece üçte Brawl Stars'a girerseniz Penny'ler böyle dans ediyor. Oha, neyse abi ben Penny'den korktum, çık. Diğer karakterlerde bir anormallik falan var mı diye arkadaşlar. Şöyle efsanevi karakterlere bakmak istiyorum abi. Arkadaşlar normalde Spike konuşuyor dediler. Birazdan Spike'ı da konuşturmaya falan çalışacağız. Öncelikle şöyle bir Leon'a basmak istiyorum. Bir dakika, altın Leon'da bir sıkıntı yok. Buradaki Leon'da bir sıkıntı yok. Bunda da bir sıkıntı yok. Lan! Oğlum ne oluyor? Abi Leon bir anda değişti arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Oğlum Leon'a ne oluyor böyle lan? Allah, çık çık çık. Arkadaşlar vallahi Leon da kafayı yemiş. Gördünüz, Leon'a da manyak manyak şeyler oldu. Abi karakterlere bir şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar, biz buradan o zaman bir mega kutu alalım ya. kırk yedi liraya bakalım, gecenin üçünde açınca bize Supercell güzel karakterler verecek mi abi? Ödeme başarılı oldu, gelsin dört tane mega. Abi megalardan inşallah bir yüz yazar, bir şey yazar. Birinci megadan bir şey gelmedi. İkinci megayı açtım, buradan da bir şey gelmedi. Arkadaşlar ne oluyor oğlum? Ekrana bir şeyler oluyor sürekli. Abi gördünüz mü? Gene bir şeyler oldu. Arkadaşlar ne oluyor ya? Oğlum üçüncü megayı da açalım. Buradan bir şey vermedi. Son bir tane megamız kaldı. Bunu da hemen açalım bakalım arkadaşlar. Açalım. Oo! Oğlum on yazdı. Oha! Arkadaşlar gecenin şansına on. Oğlum bu ne lan? Vallahi on yazdı. Şöyle yavaşça açalım bakalım arkadaşlar. Ne çıkacak?
Oğlum beş parladı lan. beş parladı abi. Açsam mı arkadaşlar? Açacağım abi. Vallahi billahi açacağım. Bu ne lan? Piper mı geldi? Oha, Piper'ı çıkardık. Lan! Oğlum Piper'a ne olmuş böyle? Bu nasıl Piper arkadaşlar? Oğlum Piper'a bakın ya. Leon geldi lan. Oğlum Leon geldi. Oğlum bu nasıl bir Leon? Abi Leon'a da bir şeyler olmuş. Arkadaşlar Leon kafayı yemiş lan. Yemin ederim Leon'a da bir şey olmuş. Oğlum Crow. Crow'a bak. Crow geldi. Abi buz Crow'u geldi. Oha. Arkadaşlar biraz da şuradan altında harcama yapalım bakalım. Tamam, buradan aksesuarı aldık. Bir sıkıntı yok abi. Buradan bir de gizemli lollipop'u alalım. Lollipop'u da aldık güzel bir şekilde. Ücretsiz diyor arkadaşlar. Ücretsiz aldık. Şu an on yedi bin tane altınım var. Buradan Gale'in kostümünü de alacağım. Gale'in kostümü geldi. Arkadaşlar. Bakın abi, Gale'in kostümünde bir şey var. Şöyle biraz yaklaşalım abi. Biraz daha yaklaşalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Orada bir şey var. Güç puanlarımız kalmış. otuz üç bin tane var. Buradan karanlık şeyi de alalım arkadaşlar. Bunu da buradan alalım bakalım. Kaldı bir sıkıntı var mı? Tamam, kaldı bir sorun yok abi. Şimdi Piper'la hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Bakalım Piper'la hesaplaşmaya girdiğimiz zaman oyunun içinde böyle değişik şeyler olacak mı? Buradan hemen Piper'ı seçelim. Oğlum Piper'a ne olmuş? Lan Piper! Abi Piper'a ne olmuş böyle ya? Vallahi arkadaşlar Piper'a da manyakça şeyler olmuş. Neyse Piper'ı seçelim, hemen hesaplaşmaya girelim arkadaşlar şuradan. Bakalım abi hesaplaşmada başımıza neler gelecek. Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Oğlum bugün Brawl Stars'a ne oluyor ya gece gece? Vallahi gece üçte böyle girdik ama. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şöyle yargı dağıtmamız lazım. Hızlıca şöyle kutuları alalım bakalım. Tam burada bir tane daha kutu var. Hemen alacağım ben buradaki kutuyu. Kutuyu aldım abi. Şöyle çalıya pusmam gerekiyor arkadaşlar. Benim burada olduğumu nereden bildi? Oğlum görmemişti. Arkadaşlar bir dakika, şurada pusup bekleyeceğim. Bakalım beni görüyor mu adam? Gece gece oha! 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 Abi çalının içinden beni gördü, yanıma geldi. Arkadaşlar benim çalının içinden görüyormuş lan. Bir dakika, bir elde Leon'la gireceğim abi. Böyle ileri doğru gidelim bakalım gençler. Oğlum burada ne yapıyor lan Gale? Gale gel yanıma gel, yanıma gel. Oğlum ben sana bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar adamlar pusarak oynuyor. Vallahi adamlar pusarak oynuyor. Lan! Oğlum o ne? Arkadaşlar kamerada bir şey vardı. Abi! O ne oğlum? Dur şu an korktum oğlum, kamerada bir şey mi vardı? Ben mi yanlış gördüm ya? Arkadaşlar galiba bir şey vardı oğlum. Colt sen mi yaptın lan bana? Bak manyak gibi dönüyor arkadaşlar. Dönüyor dönüyor. Gecenin üçünde dönüyor. Oğlum bu niye dönüyor lan? Abi ne oluyor oyunda? Mortis gel yanıma Mortis. Oğlum yanıma gel Mortis, yanıma gel. Yanıma ne yaptın oğlum? Ya da yanıma gelmesen ya.
Abi ne oluyor oğlum kameraya, ne oluyor? Oga! Arkadaşlar gördünüz mü? Kameradan bir şeyler çıkıyor. Oğlum ben korkmaya başladım ya. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Kameraya bakayım abi arada. Kameradan salak salak bir şeyler çıkıyor. Şöyle yapalım gençler. Birinci olmamız lazım. Birinci olup oyundan çıkmak istiyorum artık ya. Oğlum niye herkes dönüyor? Az önce Colt manyak gibi dönüyordu. Acaba onda mı bir sıkıntı var abi? Oğlum! Ne oldu az önce? Abi! Oğlum onlar neydi ya? Aga neydi onlar? Benim birinci olup çıkmam lazım arkadaşlar. Kamerada oğlum arkamda bir şeyler geliyor arada sırada ya. Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Siz mi gönderiyorsunuz lan bana onları? Siz mi gönderiyorsunuz bana onları? Abi! Arkadaşlar arkamda bir şey mi var oğlum benim ya? Abi bakıyorum yok. Vallahi bir şey de yok gibi arkadaşlar. Yemin ediyorum bir şey de yok gibi ya. Anlamadım abi. Şöyle aşağı doğru ineceğim abi. Yeni karakter eşe basacağım. Bakalım eşte bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle gizlice bakıyoruz. Eşte böyle değişik bir şey yok gibi ama. Oğlum ne oluyor ekrana? Dur. Bir şeyler oluyor gene. Ne oldu? Allah bu ne? Oğlum Colt geldi. Lan Colt. Oha. Colt geldi, eşi dövdü abi. Gördünüz mü arkadaşlar? Colt geldi, eşi dövdü. Oğlum eşten çıkalım çıkalım arkadaşlar, eşten çıkalım. Colt geldi, eşi dövdü ya. Allah Allah. Oğlum nasıl bir şeydi abi, anlamadım. Gecenin üçünde ne oluyor oğlum böyle Brawl Stars'a ya? Vallahi değişik değişik şeyler oluyor. Arkadaşlar Bo'nun gözü oynadı lan galiba. Oğlum Bo'nun gözü oynadı galiba, dur. Şöyle bir Bo'ya gireceğim arkadaşlar. Galiba Bo'nun gözü oynadı. Horus Bo vardı ya arkadaşlar, Horus Bo. Bir dakika, Horus Bo'nun gözü oynadı gibime geldi. Havada uçuyor, gözlerine şöyle bir bakmak istiyorum. Horus Bo'nun ellerinde bir şeyler var abi. Lan gene ne oluyor abi, bak ekrana bir şeyler oldu. Lan oğlum Nita'ya ne yapıyorsun? Nita var ya. Oha! Arkadaşlar Nita'ya ne yapıyor lan bu? Oğlum ya ne yapıyorsun sen Nita'ya? Oha! Horus Bo'yu gördünüz mü arkadaşlar? Pardon, Horus Bo'yu. Oğlum gitti Nita'ya tövbe tövbe terbiyesiz şeyler yaptı ya. Şimdi en çok merak ettiğim şeyi yapacağım arkadaşlar. Gece üçte bakalım Spike konuşacak mı? Hemen şöyle Spike'ın yanına giriyoruz. Bakalım Spike'ın normal halini açmak istiyorum abi ben. Evet, Spike burada arkadaşlar. Bakalım Spike'ın sesini duyacağız mı? Şöyle ileri geri yapalım bakalım. Vallahi Spike'ın sesi gelmiyor gibi. Ama arkadaşlar ben çok korktum ya. Gidip bir bardak su alıp geleceğim abi. Vallahi gidip bir bardak su alıp geleceğim. Belki ben yokken Spike konuşur abi. Ben şimdi gidip kendime su alıp geleceğim arkadaşlar. Vallahi billahi çok korktum oğlum. Hemen geliyorum. Siz burada bekleyin. Spike konuşursa bana söyleyin.
Geldim arkadaşlar. Vallahi billahi çok korktum oğlum, bir su içeyim ya. Oğlum bu ne la? Ben az önce Spike'ı açmamış mıydım abi? Oğlum bu ekrana nasıl geldi bir anda? Ne oluyor oğlum Brawl Stars'a ya? Abi az önce Spike ekrana çıktı. Allah Allah. Lan! Oğlum bu elmaslar ne? Abi bende bu kadar elmas yoktu. Arkadaşlar yemin ederim bende bu kadar elmas yoktu. Oğlum yirmi altı tane mi otuz altı tane mi ne vardı lan? Tekrardan şöyle bir Spike'a gelelim bakalım arkadaşlar. Spike nerede? Abi Spike'ın yanına şöyle bir geleceğiz. Bakalım Spike konuşacak mı ya? Arkadaşlar az önce konuştu mu konuşmadı mı hiç bilmiyorum var ya. Ama bir dakika. Oğlum Spike'ın gözlerinde şu an bir şey var. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Biraz daha yakından bakalım abi. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Biraz daha yakından bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar sizi gerçekten böyle korkutmak istemezdim abi <laughs> ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bu videoda izlediğiniz her şey tamamen trolldü. Yani gidip de yorumlara abi o öyle olmadı, abi bu böyle olmadı falan yazmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Brawl Stars'ta değişik içerik çekmemi istiyorsanız gençler, bu videonun altına sizlerden şöyle yirmi beş otuz bin beğeni bekliyorum. Bunun ikinci bölümünü çekerim abi. Ekran önceki videoları koydum. Onları da izlemeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.